Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.
Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on model Toyota Avensis. Aracımıza Pioneer'ın doksan yedi P F kodlu cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgi hatlarına dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Oluşan fit görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Bir önemli konu, direksiyon kontrol tuşlarının cihaz üzerinde çalıştırılması. Sorunsuz bir şekilde tüm fonksiyonları çalıştırdık. Birazdan video içerisinde göstereceğim. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Konumlandırma itibariyle şu anda aracın tamponunu görebilir nitelikte. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman da otomatik devreden çıkmış oluyor. Pioneer doksan yedi P F'nin detaylı videosu YouTube kanalımızda mevcut. Cihazın siz kullanıcılara tanıdığı bütün özellikleri ilgili video üzerinden görebileceksiniz. Bu aracın özelliğinde Avensis'te özel bir çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Apple CarPlay ve Android Auto'yu hem kablolu hem kablosuz sunuyor. Şu anda Apple telefonumuz kablosuz olarak bağlı. Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kontrollerini gösterelim. Ses açma, ses kısma, şarkı ileri geri tuşları. Çağrı geldiği zaman telefon açma kapama tuşları da çalışmış olacak. Bas konuşta aktif. Orada mısın?
Buradayım.
İstanbul'da hava durumu
İstanbul'da şu anda gökyüzü parçalı bulutlu.
gibi kullanıcı Android Auto ve Apple CarPlay'de direksiyon simidi elden bırakmadan Android Auto ve Apple CarPlay'i gerçek işleminde kullanmak için ilgili tuşu da bas konuş olarak kullanmış olacak. Apple'da Siri'yi, Android telefonlarda da Google Asistan'ı aktif etmiş olacak. Pioneer doksan yedi P F'nin YouTube kanalımızda diğer detaylı özelliklerine de bakabilirsiniz. Tüm ayrıntılarıyla anlattığımız bir videomuz YouTube kanalımızda mevcut. Aracımız iki bin on model Toyota Avensis Pioneer doksan yedi P F'yi sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.
Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.